Üniversite dünyada yüz doksan altıya yakın devlet var. Bunların çoğu tabela devletidir. İnsanlar hep aynı şeyleri söylüyor. Bakın yine dolar yükseliyor. Yine euro yükseliyor. Ve insanlar diyorlar ki ne olacak? Herkes bir panik halinde. Bakın ne olacak biliyor musunuz? Paranın sahipleri parayla oynuyorlar. Bunu istedikleri zaman oynuyorlar. Türk lirasının üç katı şu anda ruble düşüyor. İran parası düşüyor. Güney Brezilya parası düşüyor. Meksika parası düşüyor. yüz yirmi altı ülkenin parası sürekli düşüyor. yüz yetmiş civarında ülkenin parası da köleliği kabul edenlerin hariç düşmez. İnsanlar zannediyorlar ki parası yüksek olan bir ülkenin gelir seviyesi, refahı da yüksektir. Böyle bir şey yok. Örneğini vereyim size. Fiji diye bir ülke var, duydunuz mu? Bir tane Fiji doları dört buçuk Türk lirası yapıyor. Fiji ne üretiyor? İngilizlerin parası ne kadar şu anda kura bakarsanız on iki nokta sekiz. on iki lira seksen kuruş. Ben size Ürdün parasını söyleyeyim. on üç lira yirmi kuruş. Ürdün daha mı büyük İngiltere'den? Bunun parayla pulla alakalı Kuveyt'in dinarına bakın. Kuveyt ne yapıyor? Hangi malların üretimini yapıyor? Parasının değeri otuz. Peki diyeceksiniz ki Rusya dünyanın en büyük petrol üreticisi, gaz üreticisi. Niye Rusya'nın parasının değeri düşüyor? Bu soruyu insana bir kere sorulmaz mı? İnsan bunun üzerine bir kere düşünmez mi? Çünkü Rusya küresel düzen içerisinde Anglo-Saksonlarla mücadele içerisinde. O yüzden parasının değeri düşmek zorunda terbiye edilene kadar. Türkiye'de isterseniz hemen enflasyon durur. Paranın artışı durur. Çoğunluk şey düzene girebilir. Sizden karşı istediklerini vermeniz lazım. İstedikleri nedir? Çok basit söylüyorum bakın. Herkesin anlayabileceği biçimde. Arapların verdiklerini vereceksiniz. Malezyalıların verdiklerini vereceksiniz. Malezya'nın parası hiç düşmez. Niye? Çünkü bütün yönetim İngilizlerdedir. Parasının düşmesine ihtiyacı yoktur. Oradakiler yaşarlar. Ama strateji ve yönetim başkalarının elindedir. Dubai diye bir devlet var zannediyor insanlar. Birleşik Arap Emirlikleri. Birleşik Arap Emirlikleri diye bir devlet yoktur. Oradakiler sadece ve sadece İngilizlerdir. Ama bunu göremezseniz siz zannedersiniz ki Araplar bir şey yapıyor. Arap da onu yapacak belirli bir kafa düzeyi yoktur. Araplarda okumuş adamların hepsi de Amerikan üniversitelerinden mezundur. Tıpkı Nikaragua'dakiler gibi, tıpkı Polonya'dakiler gibi. Kendi ülkemizin içerisindeyiz şurada. Boğaziçi Üniversitesi'ne rektör atanma konusunda bir tartışma yaşanıyor. Türkiye'de ne kadar üniversite var? iki yüz. iki yüz tane üniversiteye rektör atandığı zaman kimsenin sesi çıkmıyor da bir tanesine niye çıkıyor? Hiç kimse düşünmüyor mu? Bir düşündüğünüzde karşınıza deniz derya çıkıyor.
Çünkü hala daha orası Robert College, Türkiye'nin savunma sanayisinde bir tek projeye destek veren bir tek Boğaziçi yok. Hiçbir hocaları destek vermiyor. Bu mücadelenin büyüklüğünü görebilmek için Anglo-Saksonları anlayabilmek lazım. Humphrey, A Confession of a Spy diye bir kitap. Adamın adı da Humphrey. Yani bir casusun ifşaatları, açıklamaları diye. İstiyorum insanlar bir kere açsın okusunlar Allah aşkına. Bu devleti yıkmak için kim nasıl çalışmış? Gertrude Bell. New York'ta da gitseniz Bell Street bulursunuz. Washington'da da gitseniz Bell Street bulursunuz. Paris'te de gitseniz Bell Street bulursunuz. Bir kadın yirmi üç yaşında Oxford Üniversitesi'ni birincilikle bitiriyor. Türkoloji bölümünü Türkçe, Arapça, Farsça biliyor. İslam'ı biliyor. Sunniliği ve Şialığı biliyor. Ve ömrünü Türkiye'yi yıkmaya adıyor. Filmini söylüyorum, Çöl Kraliçesi. iki bin on dokuz yapımı, bir kere seyredin Allah aşkına. Şu söylediklerimin içerisinde Allah aşkına gidin şimdi o Cumhuriyet Halk Partisi Başkanı'nın dış politika danışmanına tekrar sorun. Ege'de adım atamayız ya. İnsan mavi deniz kavramına nasıl karşı çıkar ya? Ya böyle bir şeyin hangi mücadeleyi veriyor insanlar? Hangi kafa yapısında? Sen hangi ekonomik kuralı alırsan al, kaybetmeye mahkumsun o adam çalışmadığın müddetçe. Hemen örneğini vereyim size. Tansu Çiller Amerika Birleşik Devletleri'nde ekonomi profesörüydü. Ders veriyordu. Çok değerli bir kadındı. Çok başarılıydı. Türkiye'nin başına getirdik, dedik ki abi hepsini biliyor işte. Tansu Çiller bildiği bütün önlemleri aldı ve ülke yine battı. Dolar çıktığında altının düşmesi lazımdı, ikisi beraber çıktı. Türk lirasının yükselmesi lazımdı faizi arttırınca. Hem faizi arttırdık hem Türk lirası. Siz ne yaparsanız yapın küresel sistemin sahipleri sadece para oyunuyla senin ekonomini sürekli olarak kontrol altında tutuyor. Bunun bir tek kurtuluşu vardı. Kendi bağımsızlığını elde edebilmen. Bunun ana temeli de şudur: kendi silahlarını üretebilmen. Türkiye üç yüz yıldan beri ilk defa kendi silahlarını üretiyor. Kör olmamak lazım. Onun için görmek lazım. Bu kadar sıkıntının sebebini anlayabilmek için bunu görmek. Ama ben bunların hiçbirisiyle ilgilenmiyorum. Sen benim elime patatesimi koy, soğanımı koy, etimi istiyorum dersen benim ona yapabilecek bir şeyim yok. Bunu Atatürk'ün arkasına saklanarak dersen adama utan derim. Başkumandanlık Meydan Muharebesi'nden önce Mustafa Kemal mecliste bir konuşma yapıyor ve diyor ki bana yetki vereceksiniz. Bütün yetkileri diyor. Orduyu bütünüyle ben kontrol edeceğim diyor. Oylamanın sonucunda da kazanıyor. Evet, millet yetkiyi veriyor. İlk çıkardığı yirmi madde vardır. O yirmi maddeye bir bakın. Her evden birer çorap, birer don diyor askerler için. Şimdi o durumda bile değiliz. Bu ne korku ya? İnsanların yok gelin Geleceği yokmuş bilmem ne. İnsan nasıl umudunu keser kendi ülkesinden ya? Gidilecek başka bir şey mi var? kırk yıldır bitmeyen P K K bitti diye mi deliriyor insanlar? Şu şehirlerde bombalar patlamıyor, evimizde rahat oturuyoruz diye mi? Diğer ülkeler gibi caddelerden ceset toplamadık diye mi kızıyorlar? Neye kızıyor insanlar? İlle dünyadaki gibi her taraftan biz de mi ceset, grayderlerle biz de mi gömü yapsaydık? Çok mu memnun olacaktınız? Bunu mu bekliyorlardı? Kendi insanına, kendi ülkesine bu kadar hakaret etmez ya. Her şeyin sıkışıklığı, iyi günü, kötü günü vardır. İnsan evlenirken eşini hasta oldu diye bırakır mı? Yanlış yaptı diye bırakır mı? Tek hatadan dolayı affedilmez duruma gelir mi? seksen tane iyi yönünü unutup on tane eksisinden dolayı bir kenara mı atar? İnsanda kafa var. Allah insana bir mantık vermiş, akıl vermiş. üç yüz altmış derece dünyayı çevre çevre bakın. Dünyadaki ülkeler, bunların nasıl kurulduğu, hangi ülkelerin ne amaçla ne yapmak istediği. Biz istesek de istemesek de Türkiye değiliz. Biz bir dünya ülkesiyiz. Hala eski imparatorluğun varisiyiz. İstesen de istemesen de. Ben size kendi hayatımdan örnek vereyim. altmışa yakın ülke gezdim. Çok uzun yıllarda yurt dışında yaşadım. Hala yaşıyorum. Geliyorum, gidiyorum. Bir yerde, bir iş yerinde onar dakikalık molada Türk pasaportu öğrenciyim o zaman. Elimdeki Türk pasaportunu elçiliğe gidip süresini uzatmak istiyordum. Açtığımda yanımdaki simsiyah bir çocuk dedi ki aa dedi benim bayrağım. Çocuğa baktım sadece dişleri beyaz. Sen nerelisin dedim. Dedi ki ben Sri Lankalıyım. Dedim ki <laughs> Sri Lankalı bu senin nasıl bayrağın oluyor? Vallahi çocuğun dediğini nerede buldum biliyor musunuz? Ta ilk başta size söylediğim ikinci Selim döneminde Açe Sultanlığı'na giden Osmanlılar yolda Portekiz ve İspanyollarla savaş yapıyor. Savaşın sonunda yaralanan askerlerimiz Sri Lanka'ya bırakılıyor. Sri Lanka'ya bırakılan askerler orada unutuluyor ama adamlar Türk. Duvarlara ay yıldız çizmişler. Bin nüfuslu bir Sri Lanka kasabası bugün her yerinde Türk bayrakları var. Adam kendisinin Türk olduğuna inanıyor. Şimdi sen bu adama Türk değilsin diyemezsin. İstanbul Leva denilen bir yer vardır Nijer'de. Hiç duydunuz mu? İstanbul Leva'yı bir araştırın. İstanbullu demektir. Adamlar kendilerinin İstanbul'dan gelen Yunus adlı bir hükümdar tarafından devlet yapıldıklarına inanıyorlar. İnanmaları da gerekli çünkü zaten öyle. Osmanlı Sultanı ikinci Beyazıt diyor. Bir diyor cariyeden, siyah cariyeden olma çocuğunu bizim başımıza gönderdi ve biz devlet olduk. Sen bu adamlara hayır sen değilsin diyemezsin. Türkiye istese de istemese de şu içinde bulunduğunuz şehir bir imparatorluk merkezidir. Cezayir'de doğan çocuk da, Kırım'da doğan bebe de, Malezya'da doğan bir başka çocuk da İstanbul'u her zaman görmek ister. Orasını düşünür.
Tıpkı Yeni Kaledonya'da doğan çocuğun Paris'i görmek istediği gibi. Bunlar imparatorluk merkezleridir. Şimdi hepsini toparlayın. Allah aşkına böyle bir kafa var mı? Görüyor musunuz siz C H P'de? Bu adamlar iktidar olsa, H D P'yi İçişleri Bakanlığı verse, Dışişleri Bakanlığı verse, Savunma Bakanlığı'nı verse, ulan hangi bakanlığı vereceğim bu adamlara? Ticaret Bakanlığı mı vereceğim? Kafamı mı yediniz millet? Hangi ne istiyor? Kim hangi noktaya gidiyor? Ya millet görmedi mi? kırk senedir o kadar şehidimize mal olanları bir günde nasıl gömdünüz? Elma fiyatı arttı, patates fiyatı arttı diye nasıl gömdünüz? Sokaklarda her tarafta bombalar patlıyordu. Bir günde nasıl sattınız? Beşiktaş'ta stadyumun önünde o kadar polis öldü.
Gitmene gerek yok. on beş Temmuz'dan örnek ver.
İngiliz'in oyununu bilebilmek için hangi grupların içerisine girdiğini görmek lazım. Adamlar çok güçlü. Eğer senden birisi daha fazla Müslümansa o sahtekardır. Birisi senden daha fazla Türkçülük yapıyorsa o namussuzdur, arkasında başkaları vardır. Birisi senden fazla demokrat, solcu, sosyal demokrat bilmem neyse arkasında bir başka şey vardır. Çünkü hiçbir zaman anlayamazsın. Bir koyu grup vardır. Onlar herkesin en başatı olurlar. Eğer durduramazsa içerisine girer, ortağı olurlar.
Kısacası fitne grubu.
üç yüz yıldan sonra ilk defa Türk donanması okyanuslarda dolaşıyor. NATO tatbikatı için değil, kendisi istediği için dolaşıyor. Kendi ülkesini bu kadar küçük gören, hakikaten ben bu kafa yapısını algılayamıyorum. İki tane malın fiyatına bakarak kendisini yok farz eden, eğer Atatürk döneminde yaşasaydı bu ülkeyi bir kuruşa satardı.
Kafa olan anlıyor, kafa olmayan anlamıyor işte. NATO mermer kafa.